On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Cumhurbaşkanı seçiminin ilk turunun kesin sonuçları on dokuz Mayıs'ta Yüksek Seçim Kurulu tarafından ilan edildi. Bu seçimin ikinci tura kalması nedeniyle Y S K'nın ikinci oylama için hazırladığı seçim takvimi işliyor. Cumhurbaşkanı seçiminin yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak ikinci turuna ilk oylamada en çok oy alan iki aday Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la C H P Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu katılacak. İki aday için yeniden basılan oy pusulalarında sıralamada herhangi bir değişiklik olmadı. Bu turda geçerli oyların çoğunluğunu alan aday Cumhurbaşkanı seçilecek.
Hayırlı olsun. Metin abi imza.
İkinci tura güncellenmiş kütüklerle gidilecek, seçmen kaydı ile ilgili adres değişikliği yapılamayacak. Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci oylamasında da aynı sandık alanlarında oy kullanılacak. Yurt içi ve yurt dışında toplam kayıtlı altmış dört milyondan fazla seçmene ilk turun ardından yurt içinde on sekiz yaşını dolduran ve seçmen olmaya hak kazanan kırk yedi bin beş yüz yirmi üç genç daha eklenecek. Yurt dışındaki seçmenler de bir önceki seçimde olduğu gibi aynı yerlerde oy kullanacak. Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlılar için yirmi Mayıs'ta yetmiş üç ülkede kurulan sandıklardaki oy verme işlemleri devam ediyor. Bu seçmenler yirmi dört Mayıs'a kadar temsilciliklerde oy verebilecek. Gümrük kapılarındaysa oy kullanma işlemi yirmi yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak.